Milattan önce 1800 civarına tarihlenen Enki ve Ninmah miti, Sümerlerin insanın yaratılışına dair en eski anlatılarından biridir. Hikaye, tanrıların yarattığı dünyada ağır işler yüzünden yorulan küçük tanrıların şikayetleriyle başlar. Büyük tanrılar bu yükü hafifletmek için bir çözüm arar. Tanrıça Nammu, yeraltı tatlı su okyanusu olan Apsu'dan kil alır. Oğlu Enki'nin rehberliğinde bu kil şekillendirilir. Nammu'nun yardımcısı Ninmah ve diğer doğum tanrıçaları ilk insanı dünyaya getirir. İnsan tarım için toprak kazmak, sulama kanalları açmak ve tanrılara hizmet etmek üzere yaratılmıştır. Enki, yaratılışın ardından Nammu ve Ninmah onuruna bir şölen düzenler. Tanrılar mutlu olur, ilahi bir ziyafet kurulur. An, Enlil ve diğer tanrılar Enki'yi överek şöyle der: Ey derin kavrayışa sahip olan Enki, senin kadar bilge kim olabilir? Kaderleri belirleyen M'lere sahip olan sensin. Sen kaderin kendisisin.